Bakar mısın çocuğum?
Ben miyim o?
Ben Nurhayat Karakaşgil'in kayınvalidesiyim.
Bu bana bir şey ifade etmeli mi?
İşte bu zengin evlilik listesinin sahibi. Kız tarafı gelin, erkek tarafı geliyiz.
İyi, biz tarafsız giliz.
Gelinle kızın seçtiği her şeyi almış misafirler maşallah. Sen hepsini sar da ver bana çocuğum.
Çocuğum ben değilim efendim. Teori olarak çocuğum bu sabah işe başladı. Ama pratik olarak hala bekliyoruz.
İşe geç gitmişsin. İt kopuk arkadaşların da ziyarete geliyormuş. Daha ilk saatinde şikayet geldi. Bu bir rekordur.
Anneanne bu bir iltifat mı, <laughs> fırça mı? Ya tamam hadi görüşürüz.
Hala hesap makinesi diyorsun ha hacı. İyi, abaküs de olabilirdi sonuçta. <laughs>
Bora Bey, şuna dikkat edelim. Çok eski bir parça, kırılıverir.
Eyvallah abi.
Ha iki de çay çek o zaman. Bir de kahve okkalısından. Eyvallah abim. Ne ya, mahalle kahvesi mi burası beyefendi?
Ha.
Şehrin en rafine antikacısıyız. Her şey İngiltere'den. Konsolosluk gibi. İngiliz toprağı sayılır burası. O halde ne diyeceğiz?
Tanrı kraliçeyi korusun.
Koskoca listeden bir bunlar mı alınmış ya? O kadar gümüşler, porselenler neler vardı?
Öyle mi?
Ben dedim ama ablam evlilik listesi yapmayalım, kimin ne aldığı karışıyor dedim. Listeden 30 liralık limon sıkacağı alan geliyor bizim düğünde 300 liralık karides yiyor.
Aman yavrum boş ver. Bizler tabağa çanağa tamah edecek insanlar değiliz ki çocuğum. Değil mi?
Sizi arabaydı evde diye üzmek istemedim. Nakit 500.000 dolara bağlarız bu işi.
Kaç?
Bu da burada uyuyor.
Özellikle süpürgeliklere dikkatinizi çekerim.
Bünyamin Bey geldi.
Canım.
Evet. Hayırlısıyla nişanımızı takalım o zaman.
Tabii efendim.
Hadi.
Tabii buyurun. Buyurun efendim. Buyurun, buyurun, buyurun. Haydi bakalım.
Allah!
Ablam, bunlar benim hediyeler. Ne zaman geldiler?
Ölü. Ölü bir zamanda misafirler varken
Kim getirdi?
Eylem getirdi.
Eylem nerede?
Orçun'a gitmiştir.
Orçun nerede?
Denizlere kaçmıştır.
Deniz nerede?
Yandı, bitti, kül oldu herhalde. <laughs>
<laughs> Ağzından bal damladığı için şu an soruşturmayı derinleştirmiyorum. Ama bilirsin ki benim hafıza fil hafızdır.
Anneciğim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşk da var.